Herkese arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız ve mega ve büyük kutu açacağız. Bakalım arkadaşlar. Bakalım altı mı yazacak? Arkadaşlar altı yazdı. Arkadaşlar altı yazdı. Bakalım ne çıkıyor? dokuz Emz, on dört Amber, yirmi üç em, Poco, yirmi yedi Mortis, yirmi dokuz Jessie. Bastım. Aksesuar çıktı ya Rosa'nın. Ha ha şınçalılar. Şimdi büyük kutumuzu açacağız. Bari bundan bir şey çık ver Supercell. otuz altın. Arkadaşlar yanıp sönüyor. Oha! Arkadaşlar! Arkadaşlar karakter çıktı. Squeak çıktı. Büyük kutudan hem de. Büyük kutudan Squeak çıkardık. Arkadaşlar Squeak çıkarttık. Nerede? Burada arkadaşlar Squeak çıkarttık. Görüşürüz.